Ay canımız çay çekti.
Orucunu çayla açarsın o zaman.
Açarım. Sen ne yiyeceksin bakalım?
Ben çorbacıyım ya ama ne yemek yaptılar bakalım.
Annem kesin tepsi kebabı yapmıştır. Ben her oruç tuttuğumda kesin bir defa yapıyor.
Siz içeri geçin Süreyya Hanım. Bozacı geçtiğinde ben durdururum.
Yok yok, hiç gerek yok. Bak sesi geliyor zaten, yakında bir yerde. Ben hallederim onu şimdi. Sağ olun. Ha, bak çocuğum geliyor. Mahir.
Ha bak. <laughs> Kapıyı açıp nasıl mutlu bak.
Özlemiş seni.
Evet özler tabii. İlk defa bu kadar ayrı kalıyor benden. Canfeza Hanım zordur benden ayrı kalmak.
Evet ben ayrı kalamam mesela senden.
Bir ay doğar ilk akşamdan, geceden neydem neydem, geceden. Şafkı vurur pencereden, bacadan dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Madem soysuz göynün bende yoktu, neydem neydem yoldu. Niye doğru yoldan şaşırttın beni? Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben.
Bir güzeli sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.